İrlanda Euro iki bin yirmi dörde gidebilmek için Hollanda'yı yenilmek zorunda. kırk yılda bir bile yaşanması zor olay U E F A'nın Uluslar Ligi ile birlikte getirdiği açıkları olan sistem yüzünden ortaya çıktı. Kısaca özetleyelim. Avrupa Ligi elemelerinde Fransa, Hollanda, Yunanistan, İrlanda ve Cebeli Tarık B grubunda altı puanla dördüncü sırada olan İrlanda'nın turnuva ümitleri bitti sanıyorduk ama bitmemiş. Çünkü Uluslar Ligi'de turnuvaya playoff'la takım gönderecek. Orada A, B, C ve D ligi olarak klasmanlar var. A klasmanındaki Hollanda turnuvaya gitmeyi garantilerse playoff hakkı B klasmanındaki İrlanda'ya geçecek. Tekrar eleme grubuna dönüyoruz. Hollanda ve Yunanistan ikincilik için yarışıyor. Hollanda'nın sıradaki maçı İrlanda ile. İrlanda bu maçta Hollanda'ya yenilirse Hollanda Yunanistan'ı geçecek. İrlanda'ya Uluslar Ligi'nde playoff hakkı doğacak. Dolayısıyla İrlanda'nın on sekiz Kasım'da mutlak mağlubiyet parolasıyla çıkacağı maç büyük merak konusu.